Logo Go üç Kasalarda fatura işlemleri. Kasa işlem türlerinde fatura girişleri de yer alır. Masaüstü kasa işlemleri, hareketler, tekrar kasa işlemleri diyerek kasalarımıza ulaşım sağlarız. Fatura girişini yapacağımız kasa üzerinde F dokuz işlemler diyerek ilgili kasanın hareketlerinin listelendiği pencereye ulaşırız. Burada ilk önce ekle der ve fatura türlerini listeleriz. Burada yer alan faturalar ticari hayatta kapalı tabir edilen, ayrıca tahsilat makbuzu girişini gerektirmeyen işlemleri kapsar. İlgili fatura türü seçilerek fatura kaydına devam edilir. Diğer fatura girişlerinden farklı olarak sol üst köşede işlemin hangi kasadan yapıldığını gösteren açıklama alanı bulunur. Fatura kapalı olduğu için başlık kısmında vade girişi yapılacak ödemeler alanı bulunmamaktadır. Bilgi girişi yapıldıktan sonra fatura kaydedilir. Kasa işlemlerinde listelenen fatura kaydı tekrar buradan değiştirilebilir, çıkartılabilir ve muhasebeleştirilebilir. Kapalı fatura aynı zamanda faturalar listesinde de yer alır. Başında kasadan girildiğini gösteren K harfiyle listelenir. Burada sadece inceleme ve yazdırma işlemleri yapılabilir.